Ceviz Kabuğu programının bu haftaki konukları Profesör Doktor Fırat Purtaş, Doçent Doktor Ergenekon Savrun, Doktor Levent Ersin Orallı ve bu kez kendi programına konuk olan ve moderatör Defne Sarısoy'un sorularını cevaplayacak olan Doktor Hulki Cevizoğlu. Montrö, Kanal İstanbul ve soykırım yalanları. Montrö Boğazlar Sözleşmesi nedir, neyi içerir, Türkiye ve süper devletler açısından hangi önemi taşıyor? Kanal İstanbul projesi hakkında niçin iki zıt görüş ortaya çıktı, gerçekler neler? Kanal İstanbul yapılabilir mi? Uluslararası engeller var mı? Tüm bu soruların cevapları ve bilimsel gerçekler canlı yayında Ceviz Kabuğu'nda açıklanıyor. Ceviz Kabuğu yarın saat 20:30'da canlı yayınla BBN Türk'te.